Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli Kırgızistan e, Diyanet İşleri Başkanımız, değerli kardeşlerim, ben de bugün burada sizinle beraber olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti öncelikle ve özellikle ifade etmek isterim. Din eğitimi ihmal edilmemesi gereken en önemli hususlardan birisidir. Eğer biz toplumumuzu doğru dini bilgi ile donatırsak, yetiştirirsek toplumda her zaman e, daha nitelikli bir, daha huzurlu, daha selamet içerisinde bir hayat olur. Bizim inancımızın temeli zaten ilme, irfana, bilgiye, hikmete dayanmaktadır. Kur'an'dan aldığımız ilhamla ve e, Hatemül Enbiya, alemlere rahmet Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından, e, hadisi şeriflerinden, sünnetinden aldığımız ilhamla e, ilmin, irfanın, bilginin, hikmetin e, daha da yaygınlaşması konusunda elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım. Çünkü bizim ecdadımız bunu yapmıştır. Hayırlara vesile olur inşallah.
Алла Таалам сизден ыраазы болсун.
Lazım. Hayırlara vesile olur inşallah.
Алла Таалам сизден ыраазы болсун.
Ha, şimdi.